emzirmeden emzirmeye, o mutfakta yemeği yapmadan yapmaya çok şeyler fark ediyor. Şöyle ki, annelerin, kızlarımızın, gelinlerimizin, annelerimizin, ninelerimizin ocakta yemek yaparken ihlasla, felakla, nasla, selatü selamla, tekbir-i izamla, kelime-i tevhidle yaptıkları yemekle, o yemeği yaparken etrafındakilere çemkirenin yaptığı yemek bir olur mu? Bir yemekten rahmet yağar, bir yemekten zahmet yağar. Elbette ki haya ve edeple, ihlas ve samimiyetle yapılan her işte olduğu gibi o samimiyetle emen çocuk, emzirilen çocuk, evlat, vatanına da, devletine de, milletine de, bayrağına da, halkına da, anne ve babasına da başımın tacısın diyen bir nesil olur.